İsim soy isim ne?
Özcan Ayhan.
Özcan Ayhan.
Evet.
Özcan Bey, biliyorsunuz koronavirüsle ilgili önlemler alındı Tüm Türkiye'de, hep Tunceli'de de.
Evet. Heh, evet.
Ee, insanlara evde kal önerisi yapılıyor. Siz niye dışarıdasınız?
Hı hı. Ya şimdi şöyle bir şey, tabii ki orası doğru. İnsanlar evde kalması lazım, ben dahil.
Hı hı.
Yalnız ihtiyaçtan dolayı mesela erzak bakımı olsun, e, resmi daire olsun, şey olsun, herkesin kendine göre bir işi vardır. Tabii ki bunu gidermek için dışarı da çıkıyor, hava da alıyor, içeride sıkılıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu demek değil ki tabii ki karabalığa fazla böyle girdiğin zaman doğru bir şey değil.
Hı hı.
Onu ben de farkındayım, siz de farkındasınız.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ona göre de önlemimizi alıyoruz.
Hı hı.
Yani mecbur kalmadık takdirde dışarı çıkmayız.
Hı hı.
Karabalıkta uzak dururuz.
Hı hı.
E bu ciddi bir şeydir, ciddi bir hastalıktır.
Hı hı.
İnşallah bu hastalığı yeneriz. Ne bileyim yani korkunç bir şey gerçekten. İnsanlar tedirgin yani, korkuyorlar.
Hı hı. Siz mesela ne gibi önlemler aldınız bu hastalıkla ilgili?
Ben ne gibi önlem aldım? Ben eee, şöyle diyeyim ya, dediğim gibi yani önlem nedir biliyor musun? Sık sık ellerimizi sabunluyoruz, yıkıyoruz, temizliğimize önem veriyoruz. Ondan sonra karabalık yerlerde kaçınıyoruz, tokalaşmadan kaçınıyoruz.
Hı hı.
Eee, mesafe bırakıyoruz kendi aramızda, biliyor musun? Bu gibi önlemleri alıyoruz.
Hı hı, anladım.
Evet.
Peki hastalıkla ilgili söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Neyle ilgili?
Hastalık, koronavirüs hastalığı ile ilgili, virüsüyle ilgili.
Hastalıkla ya şunu diyebilirim yani hastalık gerçekte tek Türkiye'de değil, Avrupa civarı her tarafta da ciddi bir hastalıktır. Allah göstermesin, insanlar ölüyor. Biz bunu televizyonda falan da izliyoruz.
Hı hı.
Ama eee, tabii ki önlemimizi almamız lazım.
Hı hı.
Yani uymamız lazım. Ne diyorsak onu yapmamız lazım.
Hı hı.
Çünkü bu herkes için geçerlidir. Böyle diyorum.
Tamam. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Oldu.